Parçalanmış halde bulunmuştu. Günlerdir veriyoruz bu tekneye çarptığı iddia edilen yük gemisinin kaptanı gözaltına alınmıştı ve ifadesinde dikkat çeken detaylar var.
Tahta parçalarını gördüm, ortasından geçtim. İçim rahat etmeyince geri dönüp bir daha baktım dedi. Denizde kaybolan iş insanı aranırken ona çarptığı iddia edilen yük gemisinin kaptanı ifade verdi. Yat üretimi yapan iş insanı Halit Yukay, Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek üzere pazartesi günü GRAYWOLF adlı tekneyle yola çıktı. Kendisinden haber alamayan yakınları aynı gece kayıp ihbarında bulundu. İhbar üzerine sahil güvenlik ekipleri arama çalışması başlattı. Çalışmalar sürerken bir ticari geminin personeli Kapıdağ Yarımadası Turanköy açıklarında Yukay'ın teknesini parçalanmış halde buldu. Bunun üzerine ekipler çalışmalarını bu bölgede yoğunlaştırdı. İddiaya göre Yukay'ın teknesine bir yük gemisi çarpmıştı. Arel yedi isimli teknenin kaptanı gözaltına alındı. İfadesinde o anki psikolojiyle sahil güvenliğe haber veremedim dedi.
Bir anda sarsıntı hissettim. Anlam veremedim. Baktım önüme, sağımda ve solumda iki parça vardı. Tahta parçası olarak gördüm. Ortasından geçtim ama biraz ilerledikten sonra içim rahat etmediği için geri döndüm. Sağımda ve solumda gördüğüm tahta parçalarının ne olduğunu anlamadım. Benimle ilgili bir durum olmadığını anlayınca yoluma devam ettim. Normalde böyle durumla karşılaşınca sahil güvenliğe bilgi verilir. Ama o anki psikolojimle düşünemedim. Benim önümde de iki üç tane gemi vardı. Herhangi bir çarpışma olmadı.
Yük gemisi kaptanı adliyedeki ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Ayrıca Arel yedi gemisinin radar görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde geminin Yukay'ın teknesinin enkazının bulunduğu yerden geçtiği, daha sonra tekrar o noktaya dönüp bir süre beklediği görülüyor.
Şimdi görüntülerde gördüğünüz parçalanmış bir tekne, hala aranan bir iş insanı Halit Yukay'ın başına ne geldi soru bu. Konumuz olacak bu dilimde. Deniz Emniyet Derneği Başkanı Avukat Kaptan Cahit İstikbal, hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk.
H T üç yüz altmışa kazaya dair e, tüm bilinmeyenleri biraz konuşmak istiyoruz. Tabii az önce ifadesini dinledik, verdik e, yük gemisi kaptanının ifadesini. Ben şunu merak ettim. Mesela açık denizde e, büyük gemilerin küçük gemileri görme ihtimali ya da görmeme ihtimali nedir? Bununla başlayayım.
Her zaman çatışmayı önleme kurallarındaki en önemli kuralların başında şu gelir: gözle bakacaksınız.
Hı hı.
Daima always keep a good lookout.
Hı hı.
Daima iyi bir gözcülük yapmanız gerekiyor. Elektronik cihazlar vardır, onlardan yararlanabilirsiniz. Evet, ama her zaman esas olan gözünüzle, çıplak göz diye tabir edilir.
Hı hı.
O şekilde pencereden dışarıya bakıp dışarıyı gözetleyeceksiniz. Bunun için ticaret gemilerinde özel bir kişi, gözcü bulundurulmak zorunlu, zorunludur. Ha, gelelim görülebilir mi?
Evet, evet.
Şimdi o gün biraz dalgalıydı.
Dalgalı denizlerde büyük gemiler dalgaların arasında böyle küçük tekneleri, on bir on iki metrelik küçük bir tekneyi fark etmekte, üstelik e, renk de gri, e, zorlanabilir.
Zorlanabilir. Hı hı.
Evet, zorlanabilir. Hatta bilirsiniz savaş gemileri niye gri yaparlar?
Hı hı.
Denizde fark edilmesin diye. Yani uçaktan veya diğer gemilerden bakanlar uzaktan kolaylıkla fark edemesin diye onları griye boyarlar. Bu da griye boyalı bir tekne.
Hı hı.
Dolayısıyla fark edilmesi zor.
Hı hı.
Radar reflektörü var mıydı? Olması gerekiyor. E, radar reflektörüyle görülebilir. Geminin radarı bunu tespit edebilir.
Hı hı.
Yalnız bu teknedeki önemli bir eksiklik e, maalesef e, şeylerde olmayan, e, ticari yatlarda zorunlu olan ancak özel yatlarda zorunlu olmayan A I S cihazı.
Hı hı.
Automatic Identification Finder e, System dediğimiz, e, otomatik tanımlama sistemi dediğimiz sistem.
Hı hı.
Bu zorunlu değil. Bu ne işe yarar? Bu geminin her an e, bir e, alıcılar tarafından takip edilmesini, izlenmesi. İşte bu gördüğünüz e, şeyde e, Arel yedi gemisinin izini biz bu A I S vericisiyle tespit edebildik ama
Şey, hı hı. Şimdi şey, bu, bir, bir araya girdim de şu mesela şeyi merak ettim. Bu kadar büyük bir denizde bu kadar küçük bir e, tekneyle ya da dalgalı mesela o gün dalga fazla diyorsunuz.
fazla rüzgar vardı, evet.
Şurada mesela görüntüsü.
Evet.
Gidilebilir mi? Mümkün mü?
<laughs> Mümkün. Yani e, ama şöyle de bir şey riskli.
Ama riskli.
E, on bir metrelik bir tekne o havada denize çıkamaz diyemem. Fakat evet, yani çok hafif bir malzemeden yapılma, yani ahşap veya e, de, çelik malzemeden olan bir tekne olsa e, daha denizlere dayanıklı diyebileceğim ama bu tekneler ağır dalgalara e, karbon fiber tekne bu.
Hı hı.
Bir şeyi de o. Çarpma dayanıklılığı çok yüksek değil bu tipte.
Dayanıklılık eşiği ne bunların? Yüksek değil. Ha.
Karbon kompozit teknelerin çarpma dayanıklılığı yüksek değil, çekme dayanıklılığı var. Ama bir çarpışma anında kolay dağılabilen yapıda bir tekneler. Ahşap olsaydı veya en kötü, yani yine ahşaptan daha şey olan fiberglass olsaydı biraz daha sönümlenmesi fazla olabilirdi.
Yani ilavelerle aslında
Hafif olması isteniyor. Hafif hafifledikçe tabii ki daha hızlı olabiliyor.
hafif olmuş. Hı.
Ve bir de şöyle bir şey var. Eğer ki tabii biz Arel yedi gemisiyle bu teknenin çarpışıp çarpışmadığını bilmiyoruz henüz.
Hı hı.
Ama bütün ipuçları onu gösteriyor. Yani oradaki bu bir sarsıntı duydum diyor vesaire.
Bir çarpışma var diyorsunuz.
Tabii şeyin adliyeye yansıdığı için detaylarına girmeyeceğim ama sarsıntı duydum falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüksek hızla gelen bir teknenin ki yüksek hızla gitmiş. Yani eğer saat doğruysa on beş onda çıkıyor e, Yalova'dan ve Kapıdağ'ın e, üzerindeki şeyde, o mevkide gittiği saat on yedi.
Hı hı. Hı hı.
Yani bir saat elli dakika. Gittiği mesafe altmış deniz mili. Yani otuz deniz, otuz knot'un üzerinde bir hızla, çok yüksek bir hız. Ticaret gemisinin hızı o kadar yüksek değil, o en fazla sekiz dokuz gidiyordur.
Hı hı.
Dolayısıyla bir anda o da fark edemeyebilir. Yani çok kısa bir sürede, çünkü A I S yok. Şimdi ticaret gemileri daha çok radara bakmaktan çok elektronik chart display dediğimiz elektronik haritaya bakıyorlar.
Hı hı.
Evet, tam, tam şu, şimdi oraya gidemiyorum galiba.
Şu elektronik harita dediğiniz bu. Geçebilirsiniz, buyurun.
Heh, şurada oluyor, bakın şu.
Geçtik oraya. Şu, şurada.
Geçtiğimiz kısımda, geri planda.
Evet. Evet, evet.
Gebze'nin şurada.
Biraz daha geri alabilirsek. Evet. Evet.
Bu baş kısmı bu arada hocam, başı.
Bakın şurada aslında normal gemilerin rotası şurasıdır bakın.
Tam ortada bir yeri.
Buradan geçmiyor.
Hmm.
Yani şurada, şurada bir geri dönüş yapacak.
Zaten o nokta olduğu yer, burada bir yerde kaza yaşanıyor diyorsun.
Şurada bakın. Evet, evet. Evet. Şu noktayla şu nokta arasında elli deniz mili mesafe var. Yalova burada.
Hı hı.
Evet. Şurada bir şey yapıyor. Tam şurada bir e, burada da bu küçük tekne buradan geliyor.
Kaza.
Bu da tam karşı karşıya. Kafa kafaya head to head dediğimiz pozisyonda karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Eğer doğruysa tabii yüzde yüz konuşmuyoruz burada.
Tabii, tabii. Şu anda bir soruşturma süreci var halihazırda.
Bir soruşturma süreci var. Yani bu gemi çarpmıştır da demiyoruz ama bulgular o yönde bir ihtimali, ihtimali gösteriyor.
Biz de öğreneceğiz. Evet. Kazaysa diye. Şimdi merak ettiğim e, olası bir kaza durumunda, yani irtibata geçilebilmesi için hangi sistemler hayati? Yani ne olması gerekiyor işi kolaylaştıran?
Mutlaka A I S, A I S olması gerekiyor.
Hmm.
Otomatik tanımlama sisteminin mutlaka e, özel yatlarda da, ticari yatlarda olduğu gibi özel yatlarda da mecburi tutulması gerekiyor. O olsaydı bu kazayı tespit ederdik.
Mecburi tutulması diyoruz. Ha, o zaman birçoğunda olmama gibi bir durum mu söz konusu?
Evet.
Bu da bizim eksikliğimiz.
Evet, şu anda yok. Evet. Zorunlu değil çünkü.
Zorunlu değil.
Zorunlu değil. Yani teknenin bir eksikliği yok. Zorunlu tutulmuyor. Zorunlu değil.
Yani bu yasal olarak prosedüre girmesi gereken bir durum.
Girmesi, evet, girmesi gerekiyor.
Evet. Peki
Bu özel yatların A I S zorunluluğunun mutlaka getirilmesi gerekiyor.
başka Cahit Bey var mı başka e, hayati anlamda?
Biri de tabii şöyle bir şey. Şimdi bakın çarpışmaya rağmen hayatta kalma tabii bilmiyoruz yine ama mümkün olan öyle kuvvetli, hızlı giden bir teknede bir çarpışma olduğu zaman şeyiniz yoksa, emniyet kemeriniz yoksa bir yere çarpma ihtimali, bir de tabii kazayı beklemiyorsanız o anda.
Evet, bilmiyorum. Hı hı.
Çünkü kazayı gö- görse gemiyi zaten rotasını değiştirir.
Tabii.
Muhtemelen gemiyi görmedi. Çünkü böyle üstü basık teknelerde şey var. E, çevresel, e, durumsal farkındalığı kaybetme riski çok fazla.
Hı hı.
Dışarıyı çok fazla, bir de çok fazla dikkatinizi dağıtacak şeyler var. Dalgalar var bir yandan. Gemiyi muhtemelen görmemiştir. Gemi de onu görmemiştir. Çünkü elektronik haritaya bakıyor. A I S olmadığı için elektronik haritada A I S olan gemiler görünüyor.
Yani radar yoluyla bu gemileri
Şimdi radar zaten hava fırtınalı. Bu küçük gemiyi çok kolay göremez. Chart display'de radarı açmış mıydı, açmamış mıydı? Şimdi ben onu gemiye de bir şey söylemek istemem ama genel uygu, genel uygulama şu.
hı hı. Bilemiyoruz ama
Herkes şeye bakıyor. Elektronik haritaya bakıyor. Elektronik haritada da şey görünmüyor. Bu tekne görünmez çünkü A I S yok. A I S olan tekneler görünüyor.
mesela radar açılmış olsaydı ya da radar yoluyla bakılmış olsaydı görebilir miydi?
Radara da bakmış olsa gö görme, eğer radar reflektörü varsa, radar reflektörü yoksa bu şeyde clutter, sea clutter falan kullanması lazım. Çünkü dalgalar, dalgalara da çarpıyor eko. Dalgaların arasında tekneyi fark etmeyebilir. Dolayısıyla radar reflektörü olması lazım. Var mıydı yok muydu ben şeylerde dikkat edemedim radar reflektörünün olup olmadığını.
Şimdi mesela biz günlerdir e, Cahit Bey bu işin haberini yapıyoruz. Bu, bu olayın haberini yapıyoruz. Siz bir uzmansınız. Şöyle bir baktığınızda, verilere baktığınızda e, Yukay'ın başına ne gelmiş olabilir? Ya, ya da bu olay nasıl yaşanmış olabilir ilk etapta bir uzman gözüyle? Tabii soruşturma aşamasındayız şu anda, devam ediyor. Bunu biliyoruz.
Yani çarpma olduysa çarpmanın tesiri çarpmış olabilir. Kendisi kap başını Allah korusun tabii, bilmiyoruz tabii. Bir tarafa çarpmış olabilir. Çünkü o büyük çarpmayla eğer bir de bir, bir çarpmayı beklerseniz tutunursunuz.
Evet.
Vücut kendi reaksiyonunu gösterir ama göz görüyorsa gösterir. Ama beklemiyorsanız, görmüyorsanız, beklemediğiniz bir çarpma yolda bile giderken olduğu zaman şey yaparsınız, kendinizi koruyamazsınız. Böyle bir şey olup olmadığını bilmiyoruz ama...
Peki mesela şu enkaza baksanız, bu enkaz size ne söylettirir?
Evet. Vallahi enkaz, <laughs> enkazdan maalesef bir şey anlamam. Şu, bu şekilde mümkün, bu, bu şekilde mümkün değil.
Çıkmaz diyorsunuz değil mi? Şu.
Tek tek parçaları uzmanlar inceleyecektir o zaman ama bu karbon fiber malzeme öyle bir şey ki kompozit malzeme.
Anlaşılması.
Yani bu çarptığı zaman patlıyor.
Hı hı.
Yani neresinden onu çok neresine çarptığını çok iyi bulmanız lazım. Patlayıp gidiyor çünkü ağır makineler var.
Hı hı.
Kabuk çok hafif ve o makinelerle çok yüksek bir hıza çıkıyor.
Hı hı.
İki tane galiba bir özel iyi bir marka şeyler var, ana makineler var ve çok yüksek kırk knotun üzerine çıkabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet, galiba da tam yolda gidiyor. Yani eğer şeyler doğruysa tam yolda gidiyor.
Veriler doğruysa diyorsunuz.
Tabii Allah'tan umut kesilmez. İnşallah sahil güvenliğimiz bulacaktır.
İnşallah.
Ee,
Peki şunu merak ediyorum. Yani aslında güvenlik önlemleri bu tarz gemilerde arttırılarak bu gibi olası faciaların önüne geçmek
tek kişi çıkmasınlar. Bakın bu tek kişi, tek kişi olmaz.
tek kişi...
Yani tek kişiyle böyle uzun bir yola çıkmak mümkün değil.
Hı hı.
Yani yasa izin ona da veriyor fakat olmaz, çıkmaması lazım. Çünkü bir an başınıza bir şey gelir, bir yere bakmaya inersiniz, o sırada bırakmak zorunda kalırsınız.
Hı hı.
Bir arıza vardır, gitmek zorunda kalırsınız falan filan.
Hı hı.
Zaten yüksek hızla gidiyor. Dolayısıyla tek kişi çıkılmaması lazım.
Hı hı.
E, A I S olması lazım. Kanun zorunlu koymuyor ama siz koyun. A I S cihazını mutlaka koyun. Sizi takip etsinler. Böyle bir durumda başınıza bir şey geldi mi arama kurtarma çalışmalarına çıkılabilsin.
Hı hı.
A I S cihazı olsun. Ee, onun dışında e, şeye çıkmasınlar. Yani bu yüksek hız, yüksek hız, yüksek hız.
Değil mi?
Bu yüksek hız, şimdi gemiye çarpmazsınız da her yerde böyle.
Karada da böyle, denizde de böyle herhalde.
Yani on beş knotun üzerinde ben bu teknelerin gemi, denizde çok özel durumlar ise yapmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu tekne bir şeye de çarpabilir.
Hı hı.
Yani belki de öyle olmuştur. Marmara'da bir sürü şamandıralar var. Bazısı e, karbon malzeme, bazısı da çelik malzemeden şamandıralar.
Hı hı.
Bunlar neticede deniz dibine bir şeyle bağlı, halatla bağlı. Zaman zaman kurtuluyorlar. Deniz üzerinde serbest yüzmeye başlıyorlar.
Evet.
Düşünün böyle bir karbon malzemeden bir tekne öyle bir demir şamandıraya o hızla çarpsa.
Evet.
Düşük hızla çarpsa hiçbir şey olmaz. Ama yüksek hızla çarptığı zaman parçalanır.
Ama bu kadar yükseklikte. Peki, çok çok teşekkür ederiz.
Dolayısıyla
Avukat e, Kaptan Cahit İstikbal, değerli katkılarınızdan dolayı sağ olun efendim. Deniz Derne- e, Deniz Emniyet Derneği Başkanı bizimle beraberdi.
sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Şimdi devam edelim.